Merhabalar, bugün dereotlu poğaça yapıyoruz. Tereyağını bir karıştırma kabına koydum. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, 2 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 yumurtanın akı, sarısını üzeri için kullanacağız. Unu koymadan tüm malzemelerimizi karıştırıyoruz. Üzerine unu, 1 paket kabartma tozunu ve yarım demet ince kıydığımız dereotunu ilave edip kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimizde yuvarlıyoruz. Hazırladığımız hamurları yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyoruz. Hazırladığımız poğaçanın üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Poğaçalarımız pişti. Servis hazırdır. Afiyet olsun.